Bir gün bir gün bir çocuk eve de gelmiş kimse yok. Açmış bakmış dolabı şekerci sanmış ilacı. Yemiş yemiş bitirmiş akşama sancı başlamış. Kıvrım kıvrım kıvranmış yaptığından utanmış. Hastaneye postanmış. Hastane sonra doktor gelmiş iğneleri yapmış. Annenin yanına kaçmak yok. Bir gün bir gün bir çocuk eve de gelmiş kimse yok. Açmış bakmış dolabı şekerci sanmış ilacı. Yemiş yemiş bitirmiş akşama sancı başlamış. Kıvrım kıvrım kıvranmış yaptığından utanmış. Hastaneye postanmış. Hastane sonra doktor gelmiş iğneleri yapmış. Annenin yanına kaçmak yok. Kanalıma abone olmayı unutmayın.